Sevgi ve şefkatle dekore edilip en ufak detayına kadar renklendirilmiş, çocuklar için tam anlamıyla güvenli ve sağlıklı bir ortam yaratılmaya çalışılan özel bir varmış bir yokmuş kreş ve gündüz bakım evi Samandağ'da hizmete girdi. Açılış törenine Samandağ Belediye Başkanı Mithat Nehir, Mızraklı Belediye Başkanı Mahmut Yüksek, Samandağlı iş adamları ve belde halkı katılım gösterdi. Etkinlikte bir konuşma yapan özel bir varmış bir yokmuş kreş ve gündüz bakım evi ana sınıf öğretmeni Neslihan Coşkun, dünya baş döndürücü bir şekilde gelişmekteyken yarışta bizler kadar geleceğimiz olan çocukların da geç kalmaması gerektiğini belirtti. Bu gelişmeye ayak uydurabilecek, ön safhalarına geçebilecek, bağımsız ve hür bir şekilde yaşayabilmeleri için bizler kadar yarınlarımız olan çocukların da bilgili, kültürlü ve özgüveni gelişmiş bir şekilde yetişmesi gerekmektedir. Bu yüzdendir ki kurumumuzda çocukların tüm gelişim alanlarında hitap edecek şekilde her şey düşünülüp tasarlanmış ve çocuklarımızın ikinci yuvası olarak da hizmet vermenin gururunu yaşadıklarını belirtmek istiyorum dedi.
Gelişmekteyken yarışta bizler kadar geleceğimiz olan çocukların da geç kalmaması lazımdır. Bu gelişmeye ayak uydurabilmek, ön saflara geçebilmek, bağımsız ve hür bir şekilde yaşayabilmeleri için bizler kadar yarınımız olan çocukların da bilgili, kültürlü ve özgüveni gelişmiş bir şekilde yetişmesi gerekmektedir.
Konuşma ardından alkışlar eşliğinde Sabri ve Miriam Kahlioğulları'nın sahibi olduğu özel bir varmış bir yokmuş kreş ve gündüz bakım evi işletmesinin açılış kurdelası kesildi. Kurum hakkında katılımcılara bilgiler de verildi. Kurumda genç kadrosu ile çocuk gelişimi aşamalarına saygılı bir ortamın olduğu, sağlık kontrolleri, yaratıcı drama, spor aktiviteleri ve yabancı dil eğitiminin verildiği belirtildi.